Basın şehidi Sebahattin Yılmaz vefatının on ikinci yılında mezarı başında anıldı. Gazeteci Sebahattin Yılmaz, dokuz Kasım iki bin on birde Van'ı yıkan beş virgül altı büyüklüğündeki depremde yıkılan otelde hayatını kaybetti. elli iki yaşında yaşamını yitiren gazeteci Yılmaz'ın vefatının üzerinden on iki yıl geçti. Sebahattin Yılmaz, Erzurum'daki kabri başında anıldı. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Yakutiye Belediye Başkanı Mahmut Uçar ve gazeteci dostları Demirören Haber Ajansı muhabiri Yılmaz'ın Erzurum Asri Mezarlığı'ndaki mezarını ziyaret etti. Kur'an-ı Kerim okunmasının ardından dualar edilerek Yılmaz'ın mezarına çiçek bırakıldı. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, ziyaret sonrası açıklamalarda bulundu. Sekmen, Sebahattin Yılmaz'ın Erzurum basınına önemli katkıları olduğunu söyledi.
dokuz Kasım iki bin on bir Van depreminde görev yapmak üzere o bölgeye gitmişti Sebahattin Yılmaz kardeşimiz. Ve birinci depremden sonra sağlam olduğu iddia edilen Bayram Oteli'nde gece kalırken ikinci bir depremde enkaz altına kalarak şehit oldu. Bir basın şehidi olarak Sabahattin kardeşimizi görüyoruz. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Türkiye'nin deprem ülkesi olduğunu hatırlatan Başkan Sekmen, alınması gereken tedbirler olduğuna vurgu yaptı.
Başta Erzurum olmak üzere yoğun bir şekilde eski binaları yenilemenin gayreti içerisindeyiz. Buradan tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Bu acı gerçeği ifade etmek üzere e, yeniden bu deprem bölgelerinde görüldü ki TOKİ'nin yapmış olduğu e, konutlar en ufak bir çizik olmadı. Biz de TOKİ'ye iş yapan e, bir belediye olarak yaptığımız konutlarda da hamdolsun böyle bir e, sıkıntı çekmedik. Bundan sonra e, bütün yapılacak binalarda tünel kalıp sistemini öneriyorum. Madem bu bir denendi ve böyle de bir sağlamlık testi yapıldı, Türkiye'de bundan sonra bu şart hale gelmeli.